Serê ma hêno hêno. Saman dökmüş serê ma bîyo. Varan o, çamur a. Hani böyle şey ha. Ana kar buraya kadar geliyor ha. Neyse çenam işte zorluk zaf o. Zorluk zaf o. Mun mormeş teyna nekim yani. Niya xo rê sarî. Gine ma ro binde may, me sat bine ben dey doman do. Lolo lo ma binde may, qene haber ma finderê. Tüh, daha fındık neler yağıyor. Neler. Böyle burada, bura gelmiyor. Yani niştim. Niştim hana zerre vejim teber ha. Xizir bu. De, de zerre may berbîm. Burası da nacay tek o. Cîran dorme ma de çinê, bile sanki gino ma ro. Xizir bu. Araba da buraya girmiyor. Hani yollar temizliyor. Biz burada neler çektik. Geçen sene daha çok çektik. İçeride kaldı, davar aç kaldı. Edem ma kutara benim sey ma xo rê. Ne, bu da kaç senedir böyledir. Önceki sene hinî bî. Yani ret verdine ra. Ya Xizir bu. Neler amcam, neler ya Ali. Yardım kerê salê ma rê. Ne ma ha kerê ma xo rê wertancim. He, de kam ma rê wayîrê ken, doman lê ma de nî. Qişin çi işte saman kurî anê nika. Çeke ray bî saman maman anê. Kam ke raşt ama ma guroto ke bazı zengin dewa ma bifetê nika çenê göz açık yê. Zengin aramış kenê. Xizir bu. Apartmano aramış. Ma xo rê nêbîm kilim. Ne ma van rahatlık yani. Indi xo rê wazim kadar. Daha niştînim Xizir bu kokim. Ma Allah bê xo rê kim. Allah rîyê ma ro sekena ma rêtî vênîm. Köyler yandılar. O zaman biz buraya göç ettik. İşte çocuklar hep ufaklar, hurdî bî. Ma nişça caro serî. Hayta da mandîm xo rê işte. Böyle bir, hani bir emin de ma hîta herdê ma çin o. Tabii ki hên bî, pepo, pepo, ma korxata ma kerdêne sodir, qeda bî. Mesela yî amêne niştêm qeşkim yani. Yî amêne ma tersa xo rê kerdêne sodir. Geçen de Allah razı bo înan wa. Millet dîna werd bi reyna bi Xizir bo. Yani birbirini yiyor. Dîna korxi rind o. Nika rind nîyo. Her ju ca de axayne keno. Önce axayne çinî bî. Axayne yani axayne nêkerdêne. Yani kaç ay hala dur, kaç ayda bu kar gidiyor. Yani sanki içeride yani boğuluyor insan. Kimse kimseye bakmıyor, kimse kimseye sahip çıkmıyor. Bunlar ölüyor, kalmış asla. Asla öyle yok. Açlıkta ölmüşler. Ha bu inekler olmasa biz açlıkta ölür. Emin ederim. Ne kadar bir adam edemiyor, bura çarşıya gitsin. Yani daha ihtiyarlamış.
Ne dert çekiyor kimse, kimsenin derdini bilmiyor. Pişt, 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 tır, tır, tır. Ben nafas böyle domanu. Toy derdo qeş ke, mek o dar mek, o daha dertli yo. Yani ne karnı utar dede ağlıyor ha. Bazı günler ağlıyorum vallahi. Dedim ayıptır, ağlama, sen erkeksin. Yani hevetana, hevetana vacirım var işte. Zarın, zarın böyle domanu. Ez ay kum zerre turun.
Yani bize bakan yok. Sen içeride boğulsan kimse gelip senin üzerinde kapıyı açmıyor. Çocuklar da bizim yanımızda değil, İstanbul'dalar. Çile, ya biz iki tane artık yaşlı olduk biliyorsun. Hani ya, maaşımız da yok. Hayvanlar, bu hayvanlar da olmasa çocuklar ancak kendine bakıyorlar biliyorsun. Kira pahalı, her şey pahalı, çocuklar okuyor. Bura, yani bilmiyorum bu çilede nasıl kurtulacağız bilmiyorum yani. Devlet de bize yardım etmiyor. Yani devlet bize sahip çıkmıyor ki. Niye bize bu yaşlılara yani bir yüksek bir maaş verse, yani biz de bu çileyi çekmesek yani kötü bir şey mi? Değil mi? İyi bir şey. Bak Avrupa'da öyle değil. Avrupa'da mesela çalışmasan da sana maaş veriyor. Ama Türkiye'de niye öyle bir şey yok yani? Ama yani Allah bunu nasıl kabul eder? Bu yaştan bu yaşa kadar geldik. 67 yaşındayım. Daha hele hayvanlar da olmasa acında ölürüz. Yollar iki gün kapalı kalıyor. Bazen elektrikler kesiliyor. Bile televizyon izlemiyoruz. Yani öyle bir sıkıntı çekiyoruz yani. Öyle bir sıkıntı çekiyoruz. Ne bileyim işte, çile çok yani. Çile çok yani. Bu yaşta bu kadar bu çileyi yani bize gerekmiyor yani. Gerek yani biz de biraz rahat etmemiz lazım ama yok işte. Yok.
Yıldız, bu Dilan, bu da Sıla. Düş, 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 düş.
Hayat işte böyle. Köy işi zor biliyorsun bira. Yapamazsın. Herkes yapamaz bunu. Akşama kadar ahırla uğraş, davarla uğraş. Ev işiyle uğraş. İşte çalış çalış. Sabahtan akşama kadar çalış. İşte bira xo rê verde ra berî tadîm. Xo rê naxir de uğraşmış bîm. Ma 10 çê bîm, seke ha, ban kul işte xirab bîyo. Herkes kul taşımış teriden dolayı kul xo rê şî memleket. He, yazın yazın geliyorlar işte. Birkaç ay kalıp gidiyorlar. Biz de köy işiyle uğraşıyoruz. Hayvancılık yapıyoruz işte. O kadar. Sabah 8'de kalkıyoruz, ahıra gidiyoruz. Yapana kadar saat 9, 9.30 oluyor. Kahvaltı yapana kadar 11 oluyor. 11'den sonra bulaşık iş yapıyorsun, yine ahıra geliyorsun. Yine yapıyorsun, yine gidip evde soba yakıyorsun, yemek yapıyorsun, ne bileyim işte. İş bitmiyor. Uğraşıyoruz. Kar kıştır, ha. Bir tarafa çıkamıyorsun, akşama kadar kar atıyorsun. Saman getiriyorsun, ne bileyim, odun getiriyorsun, uzaktır. Her taraf köy. Yine bu sabah geldi, kepçe güzel açtı gitti. Bir hasta olmazsa zorluk yok. Her şeyin tedbirini alıyoruz yani. Ne lazımsa gelip evde bulunduruyoruz. Kış memleketi, bir baktı 1 metre kar yağdı. Eskiden daha kar çoktu. Şimdi daha az, 3 metre kar yağıyordu. Yaşam yine aynısı işte. Çile, hep çile. He. Ölüme kadar bu çilemiz devam ediyor. Yani kardeşlerim vardı, abilerim vardı, ablalarım, kız kardeşlerim. Kimse zorluk çekmiyordu. Her biri bir iş yapıyordu. Ama şimdi herkes gitti, evlendi, taşındı. Altı kişiyiz. İki o evde, iki bu evde, iki de o evde. Altı kişiyiz. He. Her evde iki kişi. Hep kadınlar zaten taşıyor. Çileyi çeken kadınlar, erkekler çekmez ki. Kadına bak, erkekler sabah biraz yapıyor, Ovacık'a gidiyorlar, akşam geliyor. Biz akşama kadar eşek gibi çalışıyoruz. De işte kardeşlerim küçüktü diye evlenemedim onun yüzünden. Çok seviyorum kardeşlerimi, ablalarımı. Onlar da beni seviyorlar. Onun için evlenmedim. İsteyen çoktu yani. Zaten evlenen, bugün evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Daha fotoğraf almadan bir bakıyorsun ki boşanmışlar. Bu evler ne çileyle yapıldı, bak görüyorsun. Şimdi tulha yapıp çıkıyorlar. O taşları gel ki üç erkek kaldıramaz. Bu amcamın oğlu bu evi yaptı, ne halle yaptı, ne halle, ne fakirlik çekti. Görüyorsunuz bak o taşları nasıl kaldırabilirsin?